Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Yahya Kemal şiirinde deruni ahenk dediği müziğe, ritme, söyleyişe, işçiliğe büyük bir önem verir. Kimi şiirleri üzerinde hatta bir dizesine bir sözcük bulmak için yıllarca çalışır. Ölüm izleği de şiirlerinde sıkça işledikleri arasındadır. Henüz on bir yaşındayken annesinin ölümü ve evlerinin karşısında bulunan mezarlık onun duygusal dünyasını çok etkiler. Ahmet Hamdi Tanpınar, Yahya Kemal ile ilgili kitabında bizim en büyük şairimiz şüphesiz odur der. Nazım Hikmet ise hocamdır, ben şiir yazmayı ondan öğrendim demiştir. Başta Münir Nurettin Selçuk olmak üzere birçok besteci Yahya Kemal'in şiirlerinden besteler yaptı.
Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer.
Ayazpaşa'daki Park Otel'de on dokuz yıl yaşamış olan Yahya Kemal öldüğünde geriye kalan eşyaları üç bavul, beş çift ayakkabı ve beş şapkaydı. Odasındaki yatağın başucunda bulunan iki kitaptan biri ise Ahmet Haşim'in şiirleridir. Ölümün bir bilinmeyene gidiş, bir yolculuk olduğunu söyleyen şair, bu yolculuktaki sessizlik ve geride kalanların üzüntüsüne dikkati çeker. Yahya Kemal, doğal bir olgu olarak ele aldığı ölümün kaçınılmazlığını ve her insan için söz konusu olduğunu, ne bu geminin giden son gemi olduğunu ne de bu acının son acı olacağını belirtir.
Birden kapandı birbiri ardınca perdeler. Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye neredeler? Son zümrüt ortasında muzaffer akıp giden Firuze Nehri nerede? Bugün saklıdır, neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri. Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi.